Destur!
Selamünaleyküm arkadaşlar. Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi on üçüncü bölüm yeni analiz videosuna hepiniz hoş geldiniz. Haçlılar gelen takviyeler ile devamlı güçlenip diri kalmaları Nurettin Zengi'yi yeni ittifaklar kurup güçlenme yoluna itiyor. Bunun için bölgenin en güçlü obası olan Börüler ile anlaşma yapmak en mantıklısı. Bu ittifakın en sağlam biçimi evlilik yolu ile birleşmek. Nurettin Zengi ilk sevdası İsmet Hatun'u bu sefer elinden kaçırmamak hem de Börüler ile bir olup Haçlılara karşı güç kazanmak istiyor. Bu evlilik yakın bir zamanda gerçekleşecek. İsmet Hatun'un da zaten Nurettin Zengi'de gönlü var. Bu evliliğe katı bir şekilde karşı çıkacak iki kişi var. Biri Melike Hatun, bir diğeri Karategin. Karategin, Börüleri ve diğer beyleri ikna edip İsmet Hatun'u yalnızlaştırıp kurulacak bu ittifakı bozma gücüne sahip. Birkaç bölümdür Ömer Mellah'ı hep Karategin'in yanında görmekteyiz. Onu doğru yolu bulması için teşvik ediyor. Ben merak ediyordum Karategin'le Ömer Mellah bu kadar neden uğraşıyor diye. Meğerse hikmeti buymuş. Ömer Mellah Karategin'in böyle bir evlilikte ittifaka mani olmasını engellemek istiyor. Bu da demek ki Nurettin Zengi birden bu evliliğe karar vermedi. Bir müddettir düşünmekte ve Ömer Mellah ile istişare etmekte. Ben Karategin'in ilk etapta bu evliliğe karşı çıksa da Ömer Mellah'ın onu zamanla ikna edeceğini düşünüyorum. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.